Açtık.
Aç. Ama bir ayar çekmem lazım önce. Yeni mapler verdi lan bir sürü.
Ha, veriyor öyle.
Dur bekle bakayım.
Ha, istemezsin.
<laughs> İsterim isterim. Anlamazdım anlamazdım. Şimdi bir bakalım.
Bak, bak şimdi oynadığım arkadaşlarımla olan skora bakıyorum. Ben iki yüz altmış beş almışım. Kuzenim elli sekiz. Sen de dört almışsın Samet.
<laughs> Ben hiç bilmiyorum oyunu.
Bak, bak üç yüz altı round oynamışım. yüz doksan yedi tane kazanmışım.
Hani nerede bu canlı yayın?
Neyse ben de ready verdim, başlıyoruz artık.
Dur, canlı yayın nerede? Canlı yayın.
Benim kanalımda
Bulamıyorum. Yok.
var.
Yok şu an.
Neyse başladık Samet.
Bekle, başlama, dur bekle.
Aa, revolver.
Hayır. Hile yapma, dur. Dur şu an hesap.
İkinciyi de alalım.
Hayır.
Taramalı mı yoksa iki tane revolver mı? Hmm, iki tane revolver.
<laughs> Hayır, aşağı düştüm. Oha, düşmedim.
Bak sadece etrafında dönüyorum.
Oyunu bilmiyordum. Okey, şu an alıştım.
Aha, dispenser.
Abi şimdi bu oyun niye bu kadar zor?
Hadi.
Öl artık.
At silahı. O işe yaramaz.
Ha, bitti zaten. Kaç.
O kılıcı ne yapacaksın? Bir dakika. Bu silah.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Hey Allah.
Bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Oyunda paslanmışım.
Çok kötü. Aha. Hayır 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 hayır.
Kaç.
F P S'im üçe düştü.
E mermi silah yok.
Evet, sadece kılıç var.
Bende kılıç da yok.
Hayır, varmış.
<laughs> B- Bomba buldum ben.
Ben şimdi senin şeyine mi öldüm?
Evet, mayın döşedim.
Hayır.
Kaç. Kaç.
Oğlum ne oldu?
Bilmiyorum.
<laughs> Neden kapıyı kapattın?
Oyundan attı. <laughs> Oyundan attı.
Ha, beni de attı.
Tekrar. Hadi. Ready ver çabuk. Davet ettim.
<laughs> Oğlum oyun acayip kasıyor.
Bir de oyunun grafiklere bak.
<laughs> Hadi ready.
Bekle. Ben karakterimi şöyle onu yapamıyorum. Bunu yapalım. Buna da
Aa.
Nasıl?
Hmm. Toggle aim. Güzel, açalım.
Aha, defeat. Nasıl ya?
Ha? Defeat ne?
E hareket hareket edemiyorum.
<laughs> Ben de harita açılmadı. Ya niye ma...
Ha, ready ver tekrar. Tekrardan çık, ready ver. Leave match yaz.
Şak yok.
Hadi ready.
Ya main ana sayfaya döndüm ama hala şey yükleniyor. Harita yükleniyor. Ah tamam geldi. Başladı oyun, hadi gel.
Ready versene, ben ben yokum.
Ha dur. Şimdi attı.
Aha tamam. Bakayım silahlar.
<laughs> Büyük ihtimal on F P S falan oynuyor.
Burada burada kocaman bir tane silah var.
Yalna. Benim olacak. Bu silah ne işe yarıyor?
Aa, çok fazla geri tepmesi var.
Bu...
Kendimi öldürdüm.
Aa öldüm. <laughs> Ben de öldüm.
Aha. Tamam. Hayır.
Oh shit.
Bekle.
Oğlum biraz zorla lan.
Var mı acaba? He.
Hayır bu map olmaz. Ben aşağı düşmeli mapleri sevmiyorum. Aa pompalı bebe.
Tombal değil, Dispenser o.
Hayır. Hayır. Ben yere düşmeli maplerde çok kötüyüm. Kafana revolver indireceğim.
Aha sonunda istediğim.
Ya bu oyun neden bu kadar zor aim almak?
Ya ben eskiden iyiydim. O silah işe yaramaz.
<laughs> Get the fuck out.
Yerinde dur artık.
Bu oyunda koşarken de vuruluyor değil mi?
Evet, sekme falan yok galiba. <gasps> Çifte mekon vakti.
Hayır. <laughs> Hayır.
Bir dakika. Onu el onu yere bırak.
Oğlum ölmedin mi?
Evet, ölmedim.
Bu ne?
Ama <laughs>
Hayır. <laughs> Ya benim oyun kasıyor ya. Çok kötü. Hayır. Kaç.
nereye? Nereye? Dur bir dakika, sakin. Tamam, bunu ver bana.
Hayır ya. What the fuck ya.
Sonuçta ben iki tane. <laughs>
Hell no.
Oo.
<laughs> Tekme, tekme falan var mı oyunda?
Şu an gülmekten oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Var galiba. Ne bileyim, üç yüz tane map var.
Oğlum Q'ya basınca bak ne oluyor.
Ne oluyor? Oo.
<laughs>
Ama böyle yan yan hiç sevmedim.
Ay. <laughs>
Headshot diyor, headshot.
Ya diyor çünkü benim F P S çok kötü.
Aha kasap.
Bak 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 ışınlanıyorsun. Abi sen ışınlanıyorsun.
Hadi kasap bıçağı.
<laughs> Ya ışınlanıyorsun ama ben ne yapayım?
Çok hızlı hareket ettiğim için ışınlanmış olarak görüyorsun beni.
Hayır, ping var ya da F P S var.
Bende de var ping ya.
İkisinden biri. F P S olabilir.
Aha dispenser.
Mesela nereden?
Sakin ol.
Öl artık.
Oho.
Of, havada vurdum lan.
Kafana pompalıyla uçtu.
Çok değişik bir vuruş. <laughs> Ay geldi.
Tamam sakin.
Ama silah yok. Of.
O silahla az önce sana sıktığımda ölmedi.
<laughs> Çok iyi vurdum.
Bir tane bombalı bir map var, o çok sarıyor.
E bu işte.
Aha. Bu değil.
Hayır. Ya da fuck. Hayır fuck ama ya.
Bir dakika.